Herkese merhaba dostlar. beş Haziran Pazar yine bir Adana programıyla bir aradayız. Bugün Adana'da dokuz koşuluk bir program var. Yine altılı iki altılısı olacak Adana'nın birinci koşuyla birlikte saat on iki buçukta birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat ikide de ikinci altılı start verecek. Tabi akşamleyin yine keyifli bir İstanbul programı var. Yine iki altı, iki altılısı var İstanbul'un. Ben yine İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben bugün yine Adana için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de tuttuğunuz safkanları da ekleme yaparak en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana'da birinci koşu saat on iki buçukta şartlı üç bir mücadele olacak. Döhöv üç yaşlı Araplarda bin iki yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi dört numaralı Özkan Han. Önemli bir Sancak Bey te-, temsilcisi olan Safkan Ferit Yardımcı ile yine sabah çalışmasını tamamladı. Çıktığı ilk yarışta mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. dört numaralı Özkan Han'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi Safkan rakip noktasında bir numaralı Akdağ Fırtınası kumda harikalar yarattı. Bakalım çimde neler gidecek. Önemli bir Orçun temsilcisi Ercan Çankaya dersi de burada rakip affetmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa üç numara Fastkaya Er, Ercan, e, Emrah Sincan idaresi muhakkak denenmeli ve ben yine beş numara Mir Kartalı'ndan da ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. dört numaralı Özkan Han ve bir numaralı Akdağ Fırtınası'nı biraz daha ön planda tutsam da yerimiz varsa iki numara Rıza Bey ve beş numara Mir Kartalı'nda geniş oynayacak arkadaşlar, değerlendirebilirler. Geldik ikinci koşuya, maiden bir yarış var. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. iki numaralı İncioğlu Menderes İnlü ile safkan e, gerek kum olsun gerek çim olsun iyi koşular yapmıştı. Bugün Adana'ya getirdi safkan. Adana'da ben yine e, bu jockey ile çalışmasını tamamlayan safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkandır iki numaralı İncioğlu. Tabi safkan rakip noktasında yine iki avantajıyla bir numaralı Aslan Kardeşler. Yine Emrah Sincan Dars'ın muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Yine aslında ben bir ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda tuttum ama koşmayan safkanlar var, koşmamış safkanlar var. Yine muhakkak kuponlarda tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz ama bir ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu dengeli koşuda. Geldik üçüncü koşuya, şartlı beş mücadele Döhö dört yukarı Araplarda bin dokuz yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Bugün de safkanı kuponuma bank olarak koyacağım ki o da Muhammed Özdemir'in Yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda iki numaralı Aşkabat bence geçtiği bu grubu bir kez daha geçecek düşüncesi içindeyim. Son iki yarıştır Safkan'ı banko verdik, bizi de yanıltmadı. Aslında rakip olarak bir numaralı Sukaya var ama Safkan'ın hem kilo dezavantajı da var hem de Mert Gökalp Aslan Safkan'ı e, burada biraz uzun olduğu için bir numaralı Sukaya'nın ben e, kilo avantajı olan iki numaralı Aşkabat'ın bu grubu yani Sukaya'yı geçeceğini düşündüm. E, kalite Safkan iki numaralı Aşkabat önemli bir Bozok temsilcisi, anne kanatı Emil. Yani Safkan Muhammed Özdemir idaresinde ben seri birinciliklerine devam eder düşüncesi içindeyim. Bugün riskli olur Safkan olarak iki numaralı Aşkabat'ı burada deneyebiliriz. Rakip arayacak ve ikili oynayacak arkadaşlara da bir numaralı Sukaya'yı burada öneririm. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap on yedi mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin metre kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii Mehmet Nuri Sünkar idaresinde son yarışını kazanan beş numaralı Sabır Bey. Çok iyi bir koşu sergilemişti beş numaralı Sabır Bey'den bugün e, iyi bir koşu gelecektir. Öncelikle ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, her zaman bu tarz gruplarda söz sahibi olan iki numaralı Pala Salih ve üç numaralı Güven Ağa ikilisini Nizamettin Demir ve Ferit Yardımcı ile muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken ve ayrım yapılmadan e, kesinlikle değerlendirilmesi gereken safkanlardan e, bir tanesidir. Muhakkak bu safkanı burada dengeleyelim. Yine on bir numara Baba Ramazan Emrah Tunç idaresinde e, rakip affetmez. Yani iki, üç, beş ve on bir numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa onları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Geldik altılı ganyanın ikinci yani handikap on beş bir mücadele olacak. Döhöv dört yaşlı Araplarda bin üç yüz metre kumda da on iki, on üç, on dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numaralı Sarraf Baba. Önemli bir sarraf temsilcisi Ercan Çankaya derse ben safkanın son yarışlarını kesinlikle ölçü almıyorum. E, çünkü sürekli ağır gruplarda koşuyor Safkan. Bugün baktığım zaman çok da uygun bir grup yakaladı. üç numara Sarraf Baba bugün bu rakibe ağırlığını hissettirebilir. Bu rakiplerine Ercan Çankaya dersinde ilk şansı Safkan'dır. üç numaralı Sarraf Baba. Tabi Safkan'ın rakibi noktasını İzmir'den getiren iki numara Baba Serseri yine Nizamettin Baba Cerceri yine Nizamettin Demir idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Aslında iki, üç ve iki numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa Mustafa Kemal Kumbasar'la dört numaralı Kırat Kızı gibi, dokuz numaralı Ihlamur Çiçeği gibi safkanları da değerlendirebilirsiniz ama üç ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu dengeli koşuda.
Geldik altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına, şartlı beş mücadele üç yaşlı İngilizlerde bin üç yüz metre kumda da on üç safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki üç numaralı Durmaz Recep. Ercan Çankaya idaresinde safkan son üç yarıştır mükemmele yakın koşuyor. Gerek kum olsun gerek çim olsun harikalar yaratıyor. Aslında bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyorum. Küçük kuponlara da yine banko olarak önerebileceğim bir safkan üç numaralı Durmaz Recep. Fakat beş numara Çilkeleş yine Mehmet Saat Çelik idaresi rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Ama üç numaralı Durmaz Recep'i ben biraz daha ön planda tutuyorum. Bu zorlu koşuda rakip arayacak arkadaşlara da beş numaralı Çilkeleş gibi, iki numaralı Varlı Bey gibi, hatta hatta bir numaralı Osiris gibi safkanları da deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi üç numaralı Durmaz Recep biraz daha ön planda olacak. Geldik altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Maiden bir yarışı var. iki yaşlı İngilizlerde bin iki yüz metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. dört numaralı Best of West. Önemli bir Smart Robin tabisi. Bugün Mehmet Salih Çelik de son akşam çalışmasını tamamladı ve yirmi dört nokta dokuz gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti olan dört numaralı Best of West'ten bugün iyi bir koşu gelecektir. Ekiro avantajıyla bir numaralı Kolyoz. Erhan Çankaya idaresinde yine en az kendi kadar şanslı ekürüsü altı numaralı Nazlıcan Gelin'le birlikte burada rakip affetmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani dört ve bir numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözükse de imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa Velat Demir'le beş numaralı London Age'de bir çarpı atabilirsiniz. Geldik altılı Ganyan'ın dördüncü yana kısa vade yedi bir yarış dört yukarı İngilizlerde bin dokuz yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi aslında e, safkan ara sonrası koşup da e, çok fazla ara vermeseydi altı numaralı Distant Shining'i Velat Demir idaresinde bu gruptan çok çok üstün banko olarak verecektim. Fakat bu grupta bankomu bir numaralı Golden Roller e, tarafından kullanmak istiyorum. Nizamettin Demirdağ üç yaştır mükemmel koşuyor. Daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün bankosu arasında yerisini yerini almasını bekliyorum. İsmet Atlı koşusunda Nizamettin Demir'in yarış içerisinde problem yaşatmaması durumunda bir numaralı Golden Roller bence bu grubu geçecek düşüncesi içindeyim. Dediğim gibi eğer ara vermeseydi altı numaralı Lasting Shining'i bu grupta ben banko olarak önerecektim ama bir numaralı Golden Rider bence bu grubu geçecektir. İkili oynayacak arkadaşlar da arkası dört numaralı Akgün muhakkak ve altı numaralı Lasting Shining deneyebilirler.
Geldik altılı ganyanın son ayağına, handikap on dört bir mücadele var. dört yukarı İngilizlerde bin üç yüz metreye kumda da on beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama bir numaralı Bartolomeo. Ercan Çankaya idaresinde kilo dezavantajı var ama her zaman bu tarz gruplarda bin üç yüz bir çırpıda bitirebilir, kendini unutturabilir. Gelirse de mükemmel bir ganyanla gelir. Bir numara Bartolomeo'yu öncelikle değerlendirelim. Rakip noktasında üç numara Kar Tanesi Muhammed Özdemir idaresinde. E, yine altı numara King of Solid, sekiz numaralı Jolly Jumper muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine iki numara Berat'ım Ferhat e, Ferit Yardımcı idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa onlara değerlendirebilirsiniz. bir, iki, üç, altı ve sekiz numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Arkadaşlar Adana yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gündüz e, akşam yine İstanbul vardı. Ben yine İstanbul yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.